Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir part 1'e başlayacağız. Köy kuracağız bugün. Yani her gün bir yapı yapacağız. Hadi başlayalım. Odunlarımızı kıralım. Arkadaşlar bana part fikirleri atabilirsiniz. Onları da çekerim. Lan. Bizim için yemek toplamış. İşte arkadaşlar böyle işte partlar atabilirsiniz. Değişik oyunlar atabilirsiniz. Yani ben Stickman savaşları çekmiştim ya arkadaşlar. Onun gibi. Aklımda bir tane oyun var arkadaşlar. Onu çekmeyi düşünüyorum. Aslında çekerim aslında. Böyle arkadaşlar. Size bir ipucu vereyim mi? Karate ile ilgili biraz. Kurt gel yardım et bana. Kurt neredesin? Yardım et. Kaçıyor kurt. Nerede cidden o? Gitmiş. Yok ya, onu kırmak çok zor. Küçükleri kıralım daha iyi. Bayağı oduna ihtiyacımız olacak. İlk bir ev yapacağım. Geliştiririz ya. Oyunu bitirmeye çalışmayacağım çünkü o hayatta kalmanın fikri. Bak yine. Bak. Tezgah lan bu. Keşke mızrakla olsaydı. Neyse. Size bu çok yayılmış olan bir şeyi söyleyeceğim. Alsana. <laughs> Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elmas. Kurt neredesin sen? Bana neredeyse iki tane daha öldürse vallahi bana iki yatak yaptırır. Bak bu güzel olur. Rahat rahat yatarım. Bana inek. Bana verir misin etini? Ve derini? Arkadaşlar 23 yeter ya. Bölersek oluyor. Şöyle. Ha, 11 12. Tamam ya.
Bir tane daha kıracağım. Canım istedi. Evet arkadaşlar. Lay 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 lay. Biraz sesi açtım. Bir tane daha kıracağım. Ya da açmayayım. Hadi bakalım. <clears throat> Şu an hatırladığıma göre 5 abonemiz var arkadaşlar. Yani yüzümü böyle yaparsanız yanlış anlamayın ama yüzümü böyle devam ettirirseniz de göremezsiniz. İsteyenler de olmayabilir. Canınız sağ olsun. Canın sağ olsun, ben gülerim. Aga be. Bir tane. Sen büyü orada.
Sen işini bitir, şey yap, benim işim yok.
Lay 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 lay. Yo. Lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Arkadaşlar. Oha ne güzel bir yer. Buraya ev yapsak mı? Yok ama bana düzlük yer lazım. Burası orman. Çayırın nasıl olur? Yardım et. Çıktım. Lay lay lay. Arkadaşlar. Diyecek ne? Zümrüt? Ne alaka? Arkadaşlar durun. Alalım bunları, bir sürü maden var burada. Elmas da Çıkıyormuş. <laughs> Bunları çevirelim. 99 tane de demir var. Var mısın? Gece gelince 99'dan fazla olacak acaba? Birazını kütük olarak bırakalım mı? Oldu. Şimdi çalışma masası yapalım. Bir tane. Şöyle. Şimdi çubuk yapacağım, kazma yapacağım, taş kazacağım. Ve şuradaki demirleri alacağım. Ve ev yaptığımızda da bunları eriteceğim. Bu arada yatak da yapalım. Yürü, sen gidebilirsin. Geç oldu. Uyumalıyım. Bu yatak dolu mu? Ne alakası var? Dur lan, bunu kırmayalım. Kazma kırılana kadar kıracağım. Ne oldu az önce? Dağın içinden geçiyorum.
Değil. Kırıl. Yes, tam yetti. Bakın artık size ev yaptım. Kaç tane? Abi tam 60. Bir tane de kıraydım. Fırın yapek. Çubuk yapek. Çubuk. Çubuk. Kılıç yapalım. Hatta kazma. Envanter düzeni en sevdiğim şeylerden biri. Şuna şimdi gerek yok. Bakın. Alalım şunu. Şimdi demir kazma zamanı. Oha. Maşallah. Baksanıza. Kaç tane çıktı? 11 tane. Çüş. Yani. Şu zümrüt. Ah, demir varmış yukarıdan. Şey de alalım. Kömür. İşimize yarar. Bir tane daha vardı. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız yorumlara BS yazın. Ben de oynuyorum. Ama bir şekilde Mobizen'le çekeceğim. Ama tam oyuna girdiğim zaman Mobizen yok oluyor. Yani şu yok oluyor. Yani öyle. Ana reklam verdik lan. Mobizen dedik. Ya aklıma ben elma yiyeceğim. Kömür bu kadarcık mı? 8 tanecik. Kırıl. Oo, tamam, buradan güzel çıktı valla. Şöyle geri çıkalım. Kapatalım, düşmesin. Dur, şunun da canı azalsın arkadaşlar. Ben öyle lan. Gel gel. Gel paşam gel. Aha. Aa, şuralardan çakmak taşı çıkartabilir miyiz?
Çık artık. Yes, çıktı. Bakayım. Şunu atabilirim ya. Orada kaç zümrüt var? Tamam. Burayı ben kırmadım. Bir tane var sanırım. Aynen bir tane. Bunu taş kazmayla alamam. Ama şimdi demir ısıtmak da zoruma geliyor. Boş verin ya. Bence boş verin. Ne işimize yarayacak ki? Tamam, unuttum sanma. Tamam. Bunu almam. Şimdi şaka mı bu? Oğlum yerin altında olmasın gerek. Hadi iki tane gördüm ya. Hadi pişireyim ya. Bir. At ocağa. Şöyle. Bir saniye aldık. Ben de çalışma masasını çıkartayım bu sırada. Tamam yeter. Şimdi kazma yapalım. Gel bakalım zümrüt. Ve kaç? Ne? Bayağı ilerletti ha. Hadi bakalım şurada da vardı, onu da alacağım. Yani ileride Gidelim. Bak bir. Yanmayı sevmem. Öl. Tamam çünkü. Tamam. Evet arkadaşlar. Bence şu an iyi geliştik. Video da uzadı zaten. Bence artık burada bir duralım. Bayağı eşya kazandık. Şansa iki zümrüt bulduk. Yani görebildiğimiz yerde, aşağıda değil. Görüşürüz. Bay bay.